Soru doksan dört. Şeker oranı yüzde altmış olan iki yüz gram sıvı ile üç yüz gram şeker oranı yüzde on olan sıvı karıştırılıyor. Tamam. Elde edilen karışımda su bölü şeker oranı kaçtır demiş. Arkadaşlar hemen tablomuzu çizdik. yüzde altmış demiş, iki yüz gram, hemen yazalım. altmışa iki yüz artı üç yüz grama on demiş. Oranım on, kütlem üç yüz eşittir. X oranım, toplam kütlem beş yüz. Hemen bunu bulalım arkadaşlarım. Ee, altmış çarpı iki yüz artı on çarpı üç yüz eşittir X çarpı beş yüz. Her taraftan iki sıfır atalım. iki sıfır gitti, iki sıfır gitti, iki sıfır gitti. Düzenliyorum arkadaşlarım. altmış kere iki yüz yirmi artı otuz eşittir beş x. yüz elli eşittir beş x. X buradan ne geldi? X'in buradan otuz geldi. Yani otuz şeker var. Geriye kalan arkadaşlarım ne olacak bunun o zaman? yüzde yetmişi de su olacak. Su oranı arkadaşlarım kaç? yetmiş. Şeker oranı kaç? otuz. Eşittir yedi bölü üç. Gençler bakın. Şimdi yüzde otuz şeker ya arkadaşlarım oran. Bak beş yüzün yüzde otuzunu alsan zaten yüz elli yapar. Geriye kalan üç yüz elli zaten e, şey olacak gençler. Ne onun adı? Şeker olacak. Hani bunu böyle yapmana gerek yok. Zaten oranın belli otuz ya. Hani yüze tamamlayacağız ya. yetmiş o zaman su olacak. Hemen buradan da yapabilirsiniz. Hemen buradan da yapabilirdiniz ama kısa yoldan buradan da hemen soruyu çözebilirsiniz. Tamam mı dostlarım?